Merhabalar, bugün yine podolog Nihat Divarcı ile birlikteyiz. Nihat'cığım tekrar hoş geldin kanalımıza.
Hoş bulduk.
Ee, sana soracak çok fazla sorum var. Ee, o yüzden seni böyle birkaç kere herhalde rahatsız edeceğim. Şimdiden <laughs> teşekkür ediyorum katıldığın için.
Hiç problem yok.
Podolog ayak bakımı konusunda bize yardımcı olan uzman demek. Nihat da bu işle çok çokça uğraşıyor. Ben sana şey sormak istiyorum. Gebelik döneminde ayaklar çok fazla şişiyor.
Hı hı.
Ee, biraz ayağı görmekte de belli bir <laughs> aydan sonra zorlanınca tabii muhtemelen ihmal ediliyor bakımı.
Kesinlikle.
Ee, gebelik dönemindeki bayanlar için neler tavsiye edersin ayak bakımı anlamında?
Hemen söyleyeyim. Şöyle aslına bakarsak gebelik dönemlerinde e, yapılan işlemler genel olarak hastalar e, göbekleri çok fazla şiştiği için tırnaklarını ve ayaklarını uzanamıyorlar. Uzanamadığı için de tırnaklarını kesimlerini hep yanlış yapıyorlar. Bu doğrultuda yapılan yanlış kesimlerde ilerleyen dönemlerde tırnak batması oluşturabiliyor. Tabii o dönemlerde hastalar doğum yaptıktan sonra her ilacı da kullanamıyorlar. Yani sütü bozduğu için her ilacı kullanamıyorlar ve bu nedenle oluşan yaralar da kolay kolay iyileşmeyebiliyor. Ee, öncesi, önceki aşamalarda hastalar büyük bir çoğunluğu evde bakım hizmeti alabiliyor bizden. Gelemese bile e, veyahut da kendileri geliyor. Burada medikal ayak bakımlarıyla beraber e, gebelik dönemlerinde oluşabilecek bütün problemlerin önüne geçebiliyoruz çok rahatlıkla. Sonraki dönemlerde tekrar oluşmasını engelleyebiliyoruz ve tırnak batığı oluşunca hastalarımıza tel tedavileri, B S band yöntemleri gibi ağrısız acısız yöntemlerle yeni iyileştirmeye başlayabiliyoruz oluşsa bile. Hastalarımızı hiçbir türlü cerrahi müdahale gerek kalmadan işlemlerini kolaylıkla yapabiliyoruz.
Yani gebeliklerinin başlangıç döneminden itibaren aslında sizden danışmanlık hizmeti alırlarsa sonrasında, çünkü gebelikte evet ilaç kullanımı çok sıkıntılı.
Hı hı.
Cerrahi işlem eğer iş o boyuta giderse tabii lokal anestezik verilmesi gerekiyor. E bunlardan biz çok çekiniyoruz doktorlar olarak.
Hı hı. Kesinlikle.
O yüzden iş o noktaya hiç gelmeden en başından itibaren senden destek alırlarsa ya da işte sizlerden destek alırlarsa <laughs> çok rahat geçireceklerdir sanırım bu dönemi.
Kesi- kesinlikle öyle, kesinlikle.
Peki ya masaj falan da var mı?
Heh, evet.
Refleksoloji gibi şeyler yaptığını biliyorum.
Evet evet ben de onu söyleyecektim. Gebelik dönemlerinde bilinen şöyle bir şey var. E, refleksoloji masajları bazı hastalarda kolay bir doğum yaptırabiliyor aslına bakarsak ama bazı hastalarda erken doğumu tetikleyebiliyor. Aslında çok tehlikeli bir masaj refleksoloji, evet, bu konuda.
Gerçekten mi?
Çok iyi ellerle yapılması gerekiyor.
Oo, bu da çok iyi bilgi.
E, ve biz daha çok hastalarımıza rahatlama masajı yapıyoruz o dönemlerde. Yani o ayaklardaki ödemin e, birazcık daha azalabilmesi için rahatlama masajları yapabiliyoruz ama refleksoloji çok yapamıyoruz ve ben çok tavsiye etmiyorum açıkçası.
Ben de tam tersini düşünmüştüm. Ne güzel rahatlatır diye, tam da gebe bir kadın ne güzel. Oh, çok hoş gelmişti ama doğumu tetiklemesi çok wow.
Yani evet. Yani çok e, çok düşük bir ihtimal de olsa var.
<laughs> Tabii ne olursa kesinlikle doğru.
O yüzden ben genelde tercih etmiyorum erken doğumu tetiklediği için. E, ama bazı hastalarda da aksine e, doğumu çok rahatlattığı söyleniyor. Ama yani bu birazcık şey risk, evet, alınmaz.
Ama bu risk alınır mı? E, tabii ki kesinlikle haklısın.
Ben olsam evet, ya- yani benim eşim yapmak istese yaptırtmazdım ben herhalde.
Anladım, anladım. Peki o zaman biraz da sporcuların ayak sağlığından bahsedelim.
Tabii.
Yani ben şeyi izlemiştim, Michael Jordan'ın belgeselini izledim Netflix'te. O Air Jordan'lar var ya, hepimizin bayıldığı, benim de çok peşine düştüğüm Air Jordan'lar.
Evet.
Adam e, jübilesini yapmadan önce son olarak o ilk ayakkabısını giymiş, ilk Air Jordan'ı giymiş ve kanlar içinde ayakları o şekilde maça devam etmişti.
Oo.
Ee, çok etkilenmiştim ben bundan. Zaten çok etkileyici bir belgesel. <laughs> Sporcuların ayak sağlığı konusunda bize neler anlatmak istersin?
Hemen söyleyeyim. Şöyle, Avrupa'da aslında bu iş podologlarda üç ayda bir bir kontrol gerektirebiliyor. Türkiye'de henüz o bilinç gelişmemiş ama yine de bizim tabii futbolcu, e, sporcu hastalarımız ağırlıkla var tabii ki. E, Meşhur bir hikayedir. Ribery Bayern Münih'te oynarken bir tırnak batması problemi yaşıyor. E, tabii bu problem sonrasında üç ay sahalardan uzak duruyor. Bir türlü yaraları iyileşmiyor, kapanmıyor. Tırnakları sürekli battığı için bir futbolcunun da üç ay değil yani bir ay bile sahalardan uzak kalması onun kariyer açısından çok büyük zarar uğratabiliyor.
Kesinlikle.
Bunlar hepsi futbol, yani futbolcunun hepsi milyonluk e, oyuncuları olduğu için bu sebeple e, kendi bakımlarını bir podoloğa e, en kötü iki ayda bir veyahut da üç ayda bir baktırmaları gerekiyor. Bu tabii futbolcu ağırlıklı gittim ayaklarını çok sık kullandıkları için ama bu tabii voleybolcular, basketbolcular, diğer tüm branşlarla ilgili bir e, podolog kontrolü gerekebiliyor.
Maddi kayıp vurgusunu yapmam da iyi oldu <laughs> gerçekten.
Kesinlikle.
Yani insanın şöyle düşünmediği çok farklı zararlar da çıkabiliyor tabii ki.
Kesinlikle, kesinlikle.
En zor, belki üzerine en çok konuşulacak. Ben estetik cerrahiye bu kadar çok eğilmeden önce çok sıkça yaptığım, tabii ki ne demiştin? Podolojinin varoluşsal sebebi olan diyabetik ayaklarla ilgili. Özellikle tırnak mantarından sonra işler çok sarpa sarabiliyor, değil mi?
Hı hı. Evet, doğru.
Bu konuda diyabeti olanlar tabii ki düzenli olarak her gün e, ayak kontrollerini yapmalar.
Hı hı.
Çünkü onlar hissetmiyorlar ayaklarına bir şey battığı zaman.
Hı hı.
İşler böyle çığırından çıkmadan kendini gösteremeyebiliyor.
Evet.
Tırnak mantarı gelişmemesi için neler yapabilirler?
Hı hı.
Tırnak mantarı gelişirse ne yapabilirler? Diyabeti olan insanlar ayak sağlığı açısından koruyucu önlem olarak neler yapmalılar? Bize biraz bunlardan bahseder misin?
Hemen söyleyeyim. Şöyle, diyabetik hastalarda özellikle bir dolaşım problemi genel olarak hepsinde var olabiliyor. Bu konuda zaten ekiplerle beraber çalışıyoruz. Kalp damar cerrahlar, plastik cerrahlarla beraber çalışıyoruz. Ve tabii hastanın oluşmadan önce e, bizde konservatif bakım denilen bir bakım hizmeti mevcut. Bu bakım hizmetiyle beraber hastanın problemi oluşmadan önce engelleyebiliyoruz. Oluştuktan sonra ne yapıyoruz peki? Oluştuktan sonra e, belli ekiplerle çalışıp bu yaranın kapanması için e, çeşitli teknikler kullanılabiliyor. Ancak hastaların e, düzenli podolog kontrolüyle bu yaranın oluşması e, yüzde doksan beş ihtimalle engellenebiliyor. E, bu nedenle e, hasta evde kendisi Daha çok ayak altlarını işte bir ayna yardımıyla sürekli kontrol etmesi gerekiyor. İşte nöropatisi varsa sıcak soğuk hassasiyeti çok fazla olmadığı için mümkün mertebe dikkat etmesi gerekiyor. Çoraplarına dikkat etmesi gerekiyor. Dikişsiz çorap giymesi gerekiyor. Ve giydiği ayakkabılarında en rahat ve deri hava alan ayakkabıları giymesi tercih edebilirler bu konuda. Onun haricinde başka bir şey yok.
Peki e, ileri yaştaki hastaların için, danışanların için neler söylemek istersin bize?
Söyleyeyim, ileri yaş hastalarda tabii ki en e, masum ve tatlı hastalarımız bizlerin. E, şöyle oluyor, tırnakları çok fazla kalınlaşıyor. Kendi öz bakımlarını yapamıyorlar, eğilemiyorlar, kalkamıyorlar ve çoğusunda bir ortopedik problemi de olduğu için e, nasırları falan, topuktaki çatlakları çok fazla olabiliyor. E, bu konuda biz kendi evlerine de gidebiliyoruz. Mobil hizmetimiz de mevcut bu konuda. Evlerine gittiğimizde hasta kendi koltuğunda oturuyor. Tırnaklarının bakımlarını vesaire yapabiliyoruz. Rahatlıkla tırnak mantarlarını, işte batıklarını, topuktaki çatlaklarını, nasırlarını engelleyebiliyoruz. Ve tabii bu konuyla ilgili hekimlerimizden de destek alıp ilaç desteklerini de uygulayabiliyoruz. Sonrasında tekrardan e, hasta ilerleyen zamanlarda bir e, diyabetik ayak problemi oluşacaksa da onun da önüne geçebiliyoruz. Yani daha sonradan da oluşabiliyor bildiğiniz gibi.
Hı hı. Peki yine e, yara iyileşmesi problemli olabilecek, o yüzden o yaranın e, oluşmadan önce e, engellenmesinin çok önemli olduğu bir grup onkoloji hastaları.
Hı hı.
Onkoloji hastaları için önerebileceğim bir şey var mı?
Şöyle oluyor, onkoloji hastalarında aslında moral motivasyon çok önemli. Bu konuda podologlar olarak onların evlerine veyahut da kliniklere hizmete geldiklerinde biz daha çok aslında tırnaklarına bir şey olmasa bile onlara çeşitli bakımlar yaparak moral motivasyon sağlıyoruz.
Belki refleksolojinin faydası olabilir bu noktada.
Kesinlikle olabilir. Yani sadece onda bir problem olmasa veya olsa bile e, orada tabii canıyla e, uğraştığı için tırnaklarını çok fazla görmüyor olabilir. Ama bu onda e, biraz moral motivasyon katıyor. Yani hoşuna gidiyor o an o bakım bakımımızı.
Kişisel bakım, evet kesin doğru.
Evet ya eski evet eski işlemden hatırlıyor.
Onun da çok büyük etkisi var. Ben bile manikür yaptırınca çok mutlu oluyorum yani manikür pedikürle.
Aynen. Tabii sizin o an tabii <laughs>
Ay kesinlikle. Sen beni anlıyorsun değil mi? <laughs> Sanat yönetmenim burada bir kadın ve beni anlıyor. <laughs>
Süper. Yani e, dediğim gibi orada daha çok hastaların e, hem tırnak mantarları varsa onların halledilmesi, e, tedavi edilmesi sağlanıyor. Hem de tabii ki moral motivasyon açısından iyi oluyor hastalarımıza. Yani tabii orada canıyla birazcık uğraşıyor hasta ama bu sefer eski bakımları aklına geliyor. Eskiden ne güzel giderdim gibi düşünebiliyor. Onlar aklına geliyor ve daha motiveli bir şekilde tedavisine devam edebiliyor.
Genel tedavisi için de iyi olduğunu düşünüyorsun.
Aynen öyle. İyi oluyor.
Süper. Ya gerçekten hiç düşünmediğimiz noktalara değindin Nihat. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
İyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, tabii ki her zaman geliriz biz de.
Yine bekliyorum. Her zaman bekliyorum. <laughs> Teşekkürler.
İyi seyirler diliyorum. <laughs>